Bugün güne sırılsıklam aşık uyanıyorsun yavrum Müjdat.
Yürüdü mü lan bu? Cücü! Mücü! Var mı lan bir hareket?
Yok abi.
Sanırım cansız.
Lan nasıl cansız? Yürümüş işte. O lavuk buraya yapmamış mıydı dövmeyi?
Evet abi.
Şimdi burada.
Doğru abi.
Canlı olmasına imkan yok. Sonuçta dövme. İğne darbeleriyle deri altına boya zerk etmek suretiyle resmediliyor. Yani sonuçta iç organları yok.
Lan nasıl yer değiştirdi o zaman?
Abi hani Cücü seni dün akşam yengeçten öptü ya. Belki o zaman canlandı.
Estağfurullah. Nerede bizim Buse'mizde o güç ölüyü canlandıracak? Olmaz öyle şey.
Oğlum hani Kurbağa Prens masalındaki gibi.
Kurbağa Prens?
Ha?
Ha yanlış. Kurbağa Prens'te kurbağayı öpüyorlar, kurbağa prense dönüyor. Bu olsa olsa Pamuk Prenses modeli olur. Pamuk Prenses cansız. Prens geliyor. Prensesi öpüyor, prenses canlanıyor.
Tamam kes, kes! Başlayacağım şimdi prensinize de prensesinize de kurbağanıza da ya. Yürümüş işte oğlum bu canlı. Yarın öbür gün bu kulağa da girer, ağza girer, buruna girer. Oradan arkaya dolaşır, sırttan aşağı girer, başka bir yerimize kaçar haberimiz olmaz. Sonuçta tırnak kadar bir şey oğlum bu. Bunca yıllık şanlı tarihimiz var ulan bizim. Hadi gidin bulun o dövmeciyi bana, hadi.
Emrin olur abi.
Üzülme Müjdat abi. Bulacağız onu.
Yapacağız.